Tutturdum bu havada yürüyelim diye.
Fena mı oldu yani?
Olmadı. Bu kırmızı burnunla bile o kadar güzelsin ki. Hadi Rıfkı. İyice ısıtalım da hasta olma.
Senin yanında kendimi çok iyi hissediyorum. Sanki hiç ölmeyecekmişim gibi.
Her zaman yanında olacağım. Bundan emin olabilirsin Maya. Tabii önümüzdeki iki saat hariç.
Nereye gideceksin?
Evi hala kapatmadım. Biliyorsun toplamam gereken eşyaların var.
Gitme lütfen.
Maya.
Lütfen yanımda kal.
Peki. O zaman yarın sabah gider hallederim.
İçimde garip bir his var. Sanki kötü bir şey olacakmış gibi.
O garip hislerin hepsi yarın yok olacak.
İsviçre'ye gideceğimize bir türlü inanamıyorum. Kimseyi tanımadığımız bir yerde yepyeni bir hayata başlayacağız.
Biz birbirimize yeteriz.
Aslında keşke böyle olmak zorunda olmasaydı.
Abin için üzüldüğünü biliyorum. Ama en doğrusu bu.
Sence zamanla beni anlar mı? Neden gittiğimi, ondan neden uzaklaştığımı anlayabilir mi?
Öyle olmasını umalım.
Her yeri iyice arayın. Nereye kaçtıklarına dair bir ipucu mutlaka vardır. Nasıl gidebildin Maya? Nasıl bırakabildin beni? Bu kadar kolaydı demek.
Alex Bey, buraya bakar mısınız?
<laughs> Maraz Ali'nin oyun odası ha. Aradığımız buradadır. Açın. Vay vay vay. Arayın.